Fikret.
Zeynep merhaba.
Merhaba.
Güle güle otur demek için tatlı getirmiştim.
Güle güle taşın tatlısı olsa gerek bu.
Anlamadım. Ne taşınması?
Basbayağı taşınma, evi boşaltıyorum.
Neden?
E söyledim sana Fikret. Kirasını ödemediğim evde kalmam ben.
Ya olur mu öyle şey? Saçmalama.
Saçmalamıyorum. Prensip meselesi bu. Parasını ödemediğim hiçbir şeyi kabul etmem ben.
Ne yapacaksın? Nereye gideceksin peki?
Otele gideceğim. Otelde kalacağım ev bulana kadar.
Şunu ben bir alabilir miyim? Öyle ha deyince ev bulunmaz bir kere.
Bulana kadar ben de o zaman otelde kalırım. Verir misin lütfen şunu? Lütfen. Aa.
Sen şimdi kirayı almıyorum diye apar topar bu evden çıkıyorsun, öyle mi?
Evet, evet öyle. Evet, bırakır mısın kolyeyi?
Kesin kararlısın.
Evet. Ya kirayı öderim ya da giderim.
Tamam pes. Sen kazandın. Kirayı alacağım.
Söz mü?
Söz.
Bak bahane edip eğer almamazlık edersen giderim gerçekten.
Her ayın birinde kiramı isterim.
Ayın birinde mi? Ayın biri cumartesiye denk gelirse üçü...
Üçü falan olmaz şimdi. Her ayın birinde alacağım kiramı. Hesabını ona göre yap. Ayın biri oldu mu kapına dayanırım.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
E tamam o zaman. Ee, nereye?
Tamam, salona götürebilirsin.
Hay hay. Evet. Şunu bir alalım buradan. Zeynep ben bunları üstünkörü bırakıyorum o zaman, sonra yerleştirirsin değil mi?
Evet evet. Zaten bu kutular buranın.
Tamam. Şunu şöyle koyayım vazoyu. Yalnız sana inanmıyorum ha. Bayağı apar topar eşyalarını toplayıp buradan çekip gidecektin öyle mi?
E, apar topar taşınmaya alışığım. Memur olunca tabii.
Yalnız bu vesileyle senin ne kadar inatçı bir insan olduğunu da anlamış olduk.
Sen de fena değilsin bence.
Fena sayılmam. Zeynep,
Hı?
ben şu küreyi böyle bıraktım şimdilik ama istersen...
Aa yok, onun yeri orası değil.
Tamam ben hallederim.
Neresi?
Şuraya koyabilirsin.
Bu kitapların bir sırası, yeri falan sorun olmaz değil mi?
Yok yok hayır olmaz. Sen niye gülüyorsun?
Halimize gülüyorum.
Ne varmış halimizde?
Normal şartlarda ev sahipleri kiracıları çıkarmak için uğraşır. Ben seni burada tutmak için uğraşıyorum.
Hmm. Ama normal şartlarda ev sahipleri kirayı almak için uğraşır. Almamak için değil.
Mersi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Nasıl yani? Gerçekten Türk olduğuna inanmıyorlar mıydı?
Asla inanmıyorlardı. Çocukluğumdan beri ilk kim görse, işte okuldan arkadaşlar, öğretmenler, ne bileyim mahalledeki çocuklar, iş yerindeki müşteriler filan. Görür görmez Alman sanıyorlardı beni. Ya ben Alman değilim, ben Türk'üm, ben Çukurovalıyım diye diye göbeğim çatlıyordu.
E, sarışınsın tabii.
Hı. <laughs> Bak dinle. Erkut diye bir arkadaşım vardı. Lise dönemindeyiz o zaman. Yaz tatili geldi. Dedik ne yapalım, ne yapalım? E, paraya da ihtiyacımız var. İşte harçlık kazanalım. İyi tamam tamam. Bir gün yolda yürüyoruz. Baktım uzaktan restoranın bir tanesinde eleman aranıyor yazıyor. Oğlum dedim şuraya girelim hemen. Kimse gelmeden. Girdik içeri. Beklettiler falan bizi. Neyse sonra patron geldi. Bizi aldı. Her fişer hiç unutmuyorum adamı adam. Biraz da geri kafalı bir tipti. Niye öyle diyorum anlayacaksın şimdi. Neyse adamla konuşuyoruz. Adam anlatıyor işte. Arkadaşlar şöyle bir elemana ihtiyacım var. Böyle bir elemana ihtiyacım var filan. Dinliyoruz biz de. Konuştuk konuştuk filan. Bizim Erkut da böyle bayağı esmer mesmer tamam mı? Tam Türk delikanlısı. Tamam. Dedi ki arkadaşlar yalnız dedi şunu baştan söyleyeyim. Benim dedi iki tane elemana ihtiyacım yok. Sadece bir tane elemana ihtiyacım var. Sen dedi beni gösteriyor. Sen dedi Almansın. O yüzden dedi seni alıyorum.
Bizimki nasıl delirdi? Bir, bir dakika dedi, öyle bir şey. Beyefendi bir saniye anlatabilir miyim? Ben dedi Türk'üm ama o da Türk. O dedi sarışın olduğuna bakmayın. Bu dedi çünkü has Çukurovalıdır diye nasıl kendini <laughs> yırtıyor biliyor musun?
Yok canım.
Tabii tabii. Adam tabii ki dinlemiyor. Ben de ağzımı açmıyorum. Dedim, sus ses etme bari dedim, birimiz işe girsin yani. Öyle bir hikaye işte.
İspanyol şirketiyle bir anlaşmamız vardı ya. Onun Vilnius sahasını sabah e, göndermemiz lazım, unutmayalım.
E şirkette yapardık o zaman.
Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk, merhaba. Fikretler değil mi onlar?
Hmm.
Bizim düğüne gelen kız değil mi o?
Zeynep, kimya öğretmeniymiş.
Mutlu gözüküyorlar ama.
İsterim Fikret mutlu olsun.
Herkes mutlu olsun.
Başka yere gidelim, rahat etsinler.
Gidelim.